Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yine çok enerjiyim. Gerçekten bugün çok enerjiyim. Sabah saat 6'da uyandım. Kahvaltımı yaptım, editimi yaptım, yeni videomu yükledim. Ondan sonracığıma bulaşıkları yıkadık. Bütün evi yine süpürdüm. Ben bütün evi her gün süpürürüm arkadaşlar. Aranızda var mı öyle birileri bilmiyorum ama ben evimi her gün süpürüyorum. Bir şeyler dökmez Ronya. Genellikle çok titiz bir çocuk. Süpürmenin nedeni karıncalar arkadaşlar. <laughs> Karınca geliyor, toz toprak geliyor, bir şeyler falan geliyor. Mutlaka bir şeyler geliyor yani. O yüzden her gün süpürüyorum. Özellikle ben yine zaten bugün şunu fark ettim, bunu yapmamam lazım. Ben yerlere bakarak yürüyorum. Artık psikolojim bozuldu. Artık etrafa bakmak istiyorum. Yerlere bakmak istemiyorum. O yüzden hemen kilimlerim gelsin. Türkiye'den kilimler sipariş etmiştim ya, hemen kilimlerim gelsin. Belki daha az kirli gözükür diye. Yani mesela bir tane karınca yerde ölü olsun, ben sırf o karınca için bütün evi süpürüyorum ya. Bütün evi süpürüyorum. Artık hastalık boyutuna geldi bu süpürme, dağınıklık işi. Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Şimdi bizim Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlardır. Eğer takip etmiyorsanız kullanıcı adımı buraya yazdım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Birçok şeyi orada paylaşıyorum. Bazı şeyleri burada paylaşamıyorum. Bazı şeyleri orada paylaşabiliyorum. Zehra arkadaşım doğum yaptı. Biz Rüfeyde ile beraber ona destek olmak için hastanede bekledik. Çünkü ailesi burada değildi. İlk çocuğu, ilk heyecanı olduğu için de ben onu çok iyi anlıyorum. Rüfeyde de onu çok iyi anlıyor. Biz çok mutluyuz. Rüfeyde ile beraber çok mutluyuz. Çünkü Hümeyra da doğum yaptı, Zehra da doğum yaptı. Hepimiz artık çocukluyuz. <laughs> Zehra'nın ve Hümeyra'nın başı ağrımayacak. Çünkü onlar da bizi anlayacaklar. Rüfeyde'nin 3 tane çocuğu var. Benim de bir tane çocuğum var. Böyle bir araya gelince ses çok oluyor. Hümeyra çağırınca falan evine çok ses oluyor. Acaba diyoruz Rüfeyde'yle bu kızların başı ağrıyor mu? Çünkü daha minnoş minnoş aile, çekirdek aileler. Biz böyle gelince hemen ev böyle kalabalıklaşıyor falan. Neyse ki Hümeyra doğum yaptı. Türkiye'de doğumunu yaptı Hümeyra. Zehra da doğumunu Açeh'de yaptı. Ben ve Rüfeyde yanındaydık. Rüfeyde 2 gündür ona bakıyor. Ben hiç gidemedim. O yüzden şimdi ben ona hem yemek yapacağım hem de ona bakmaya gideceğim bugün. Böyle bir de misafirlerim vardı ev görmeye gelenler. O yüzden 2 gün boyunca hiç gidemedim ama hastanede full yanındaydık. Akşama kadar full yanındaydık Zehra'nın. <laughs> Çok heyecanlıydı gerçekten. 9 doğurduk. Gerçekten 9 doğurduk. Çok heyecanlıydı. Ben köfte yapacağım. Böyle dün nohut koymuştum. Nohut ıslatmıştım. Bir de kıyma koydum buzdolabından. Buzluktaydı bu. Çıkarttım. Şimdi ben bunu iyice bir yoğuracağım. Ondan sonra da baharatlarını falan ekleyeceğim. Sulu nohutlu köfte biliyor musunuz bilmiyorum ama çok lezzetli oluyor. Onu yapacağım Zehra'ya. Arkadaşlar köftem hazır, tepsim hazır, suyum da hazır. Şimdi yapmaya başlayalım.
O da köfteyi Haris'le beraber önce test edelim nasıl olmuş. Büyük ihtimalle güzel olmuştur diye düşünüyorum. Bu sulu köfteyi Ramazan'da çok yapıyorum ben gerçekten. Ramazan'da da çok güzel gidiyor. Ah Ramazan. Ramazan'ı özleyenler var mı? Ramazan ayında bir sürü yemek yapacağız sizinle birlikte. Hem Endonezya yemekleri yapacağız hem de Türk yemekleri yapacağız. Bazen de insanlara tattıracağız bunları. Bakalım şimdi ezan okunuyor. Ben namaz kılayım, ondan sonra tekrar görüşelim. Koş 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 koş. Ronya öğlen duşunu aldı. Saçlarını falan taradım. Ocaktayken yemek. Hemen 10 dakika sürüyor zaten. Harris de geldi. Bizi götürecek.
Evet.
<laughs>
Sizi almaya. Hadi. Semua tukar office.
Gel gel gel. Sen önce bir tabak ye öğlen yemeği. Ondan sonra bence.
Öyle mi?
Köfte. Hı hı.
Olur.
<laughs> Öyle hemen iş yaptırıp göndermek olmaz değil mi arkadaşlar? O tencerede ne vardı? O tencere neden orada? Harris su vermek için tencereleri kullanmış. İnanamıyorum. Ne yapıyorsunuz? Niye gelmediniz?
Tantayım.
Ha?
Tantayım nerede bunda? Nerede?
Terliğin mi? Hangi terliğin?
Hı? Bu.
Bilmiyorum. Burada bak, burada. Mis gibi oldu. Mis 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 mis. Vallahi köfteler taş gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Tadına da baktım. Gayet güzel. Tuzu falan yerinde. Şimdi bir tabak Haris'e dolduracağım. Ondan sonra da bunu bir Tupperware'e koyup Zehra'lara götüreceğim. Arkadaşlar şimdi Haris'in fikrini alalım. Bakalım köftemiz güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Kesin Ronya da seviyor. Ben de çok seviyorum. Çok uzun zaman Ruşen bunu yapmadı.
Çünkü şeyim yoktu. Arkadaşlar nohutum yoktu. Nohut Türkiye'den getirdim. Şimdi afiyetle artık yiyebilirsin.
Evet.
Özlemiş de Haris büyük ihtimalle çok özlemiş. Özledin mi?
Çok uzun. En son sanki geçen Ramazan biz yedik.
Evet, Ramazan'da yapmıştık en son.
<laughs>
Şimdi sana afiyet olsun. Sonra Zehra'lara gideceğiz. Bizi Zehra'lara götür. <laughs>
Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.
Evet.
Ronya beğendin mi köfteyi? Güzel olmuş mu?
Evet.
Nasıl, sen nasıl yiyorsun? Bir göster bakayım.
Ama çok küçük.
Ne küçük aşkım.
Yemiyorum.
Niye yiyemiyorsun?
Çünkü ben de çok ayım.
Sen çok mu ağırsın?
Evet ama ben çok küçüğüm.
Allah. Sen çok küçüksün evet. Sen minnoşsun. Biz seni yeriz. Olur mu?
Olmaz.
Yiyebilir miyim seni?
Olmaz.
Ama neden ya?
Ben yiyorum.
Kimi yiyeceksin?
Babayı seni yiyeceğim.
Biz de seni yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz biliyor musun?
Nasıl yiyeceğiz?
Sen bizi nasıl yiyeceksin? <laughs> Ronya bayılıyor ekmek bandırmaya.
Ay.
Teyzelerinin yeğeni. Köfteyi yemeyecek. Bakın sadece suyunu yiyecek. Nasıl, güzel olmuş mu?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Sen küçük değil misin?
Hı hı.
Mısın?
Hazırım.
Gidebilir miyiz artık?
Artık gidebiliriz.
Çantanı takacak mısın?
Evet.
Al bakalım.
Önce ben bunu açayım.
Terlik.
Ronya mı sandalet giysin bence? Hadi gel.
Hı hı.
Önce çantanı takman lazım. Şimdi hazır mısın?
Ev hazır ama arkadaşlar evde buraya gidiyoruz. Hatırladın mı?
Bak kaskını göstersene, kaskını arkadan göster.
Bak.
Ne var kaskında?
Elsa, Anna, Oya, Anna.
<laughs>
Hatırladın mı? Biz aldık ama diğer bozuk.
Diğeri bozuldu değil mi? Diğeri kırıldı.
Evet. Sonra babaanne yapacak yenisini.
Yeni aldık ya işte sana.
Evet. Sonra diğerini baba yapacak.
Hadi git bakalım.
Arkadaşlar Zehra'nın evine geldik. Şimdi sütlaç yiyoruz. Zehra da çocuğu emziriyor. Beraber çocuğu yıkadık. Burası birazcık sıcak olduğu için çocuk böyle buralarında bir şeyler çıkmıştı arkadaşlar. Şöyle Zehra'nın sütü de yaradığı için buralarında böyle beyaz beyaz lekeler çıkmış. Zehra da diyor ki bunlar istik mi? Yok dedim, sütün yaramış, sütün yağlı, o yüzden öyle. İşte ilk çocuk, ilk heyecan, güzel. Şimdi Ronya'ya bakıyorum. Ronya kocaman olmuş ama Zehra'nınki minicik, çok küçük, çok küçücük ya arkadaşlar. Onu kucağıma kaldıramadım ya, kucağıma alamadım. Çok minicik. Öyle yani değişik duygular gerçekten. Bir de böyle normalde ben böyle herkesin çocuğunu sevemem. Kucağıma da alamam ama Zehra'nın doğumunda eşlik ettik işte, şimdi evindeyiz. Böyle sürekli yanımızda olacak ya. O yüzden bu çocuğa karşı daha böyle bir farklı hisler içindeyim. Öyle yani, şimdi Zehra çocuğu doyuruyor. Bebişi doyuruyor. Bebişi doyurduktan sonra da inşallah Zehra kendi karnını doyuracak. Öyle yani, bol bol yesin, süt olsun değil mi? Bunlar tavuk mu? Horoz bunlar galiba. Bunlar bak, bunlar da tavuk.
Bu da horoz, bu da tavuk.
Bakın arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Zehra, bu karşıdakiler ne? Karşıdakiler ne? Site mi onlar? Yeni yapılmış siteler mi? Evet, siteymiş. Yani nereye? Tavuklara mı bakacaksın?
Evet.
Dur ben senin mutfağından görünen bahçeyi göstereceğim. <laughs> Çöp nerede? Aa, çöp dökmüşler, görüyor musun bak. Arkadaşlar arka bahçe manzarası. Belgesel mi çekiyorsun Ruşen? Bu nedir ya? Zehra sen nerede oturuyorsun? Ormanda mı? <laughs> Çok güzel. Efendim?
Yemeğimi buraya getir.
Neyi?
Yemeğimi buraya getir.
Ne yemek istiyorsun? Köfte istiyor musun?
Evet.
Ha, yiyecek misin köfte? Kesin mi?
Evet.
Tamam, sana da köfte getireyim o zaman.
Mana? Tek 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 nereye gidelim? Akşam vakti.
Ama ben nereye gidiyorum?
Nereye gitmek istiyorsun?
Arkadaşlar hiçbir şey yokmuş gibi gözükebilir ama şimdi size çok önemli bir şey göstereceğim. Evet. Hazır mısınız? Görmeye hazır mısınız? Hani nerede? Nerede aşkım?
Ha o.
Ben niye kamerada görüntülemiyorum? Ha şurada.
Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Bu nedir ya? Aşkım bakar mısın? Of kocaman.
O küçük hala.
Ha? Küçük mü bu hala? Bu ne kadar büyüyecek daha?
Biraz daha büyük.
Kocaman.
Büyük.
Kamerada ne kadar büyük gözüküyor bilmiyorum ama şu an bu kocaman bir şey. Oo.
O renkli var. Mesela kırmızı var, mavi var.
<laughs> Of aşkım bakar mısın? Sinek yakaladı. Gördünüz mü sineği şimdi nasıl yiyor? O yedi sineği, vallahi yedi. Sinek yedi. Ya işte Ruşen. O yemek zamanı. Hani başka örümcekler de var onun yanında.
Evet. Evet.
Evet.
Stok yapıyor.
Stok mu? Ronya ne o? Görüyor musun sen onu?
Gördüm ama ne gidiyor şu an? Sen küçük o çok daha gidecek değil mi?
Kocaman değil mi?
He?
Kocaman.
Ama biraz büyük.
Buradan görünüyor mu?
Gel kızım.
Orada ne yapacağım? Yemek ver, tamam mı?
<laughs>
Ama orada bir motor var.
Ne?
Motor.
Motor?
Hı hı.
Ne motor?
Motor.
Tamam.
Motor. Motor, motor.
Tamam gel.
Evet, şimdi ben gidiyorum.
Geldi. Sonra beraber bebişe baktık. Zehra'ya yemek yedirdik. Çok şükür köfteyi çok beğendi. Güzel güzel de yedi ama çok uykusuz. Çok da normal uykusuz olması. Bebiş bir türlü uyumuyor. Gazı vardı muhtemelen. İşte Zehra'ya gaz çıkartmayı birazcık gösterdim. Ondan sonra süt nasıl emilir birazcık onu gösterdim. Ben bir de paramedik olduğum için bunu okulda da çok gördüm. Okullarda da falan da bize çok öğrettiler. Üniversitede, sahada çok fazla gördüm bunları. Öğrendik de.
O yüzden teknik olarak biliyorum ama tabii teknik olarak bilmek yetmiyor. Bunu bir de uygulamak lazım. Öyle yani Zehra şu anda iyi, bebiş doydu, bir güzel sütünü içti, gazını da çıkardık. Misler gibi hem Zehra uyuyordu hem de bebiş uyuyordu. Ben de Zehra'ya bay bay demeden maalesef eve gelmek <laughs> zorunda kaldım. İkisi de uyuyordu çünkü. Şimdi Haris'le beraber büyük ihtimalle markete gideceğiz. Çünkü market alışverişi yapmamız gerekiyor. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Esatver'e de gitmemiz lazım. Ikea oluyor galiba. Yok, Tekzen. Türkiye'deki Tekzen gibi bir şey. Ama önce duyuyorsunuz zaten. Şimdi biraz sonra ezan okunacak. Şu an ezan okunmuyor. Biraz sonra ezan okunacak. Ondan sonra namazımızı kılarız bir güzel evimizde. Sonra gideriz markete. Ama önce bir şey söyleyeceğim. Ve şunu buradan bir kaldırayım artık ya. Vallahi şunu bir kaldırayım artık. Sürekli evi süpürmekten belim ağrıyor artık ya. Neyse. Zehra'nın oturduğu yer çok güzel değil miydi? Bayıldım ben Zehra'nın oturduğu yere. Çok güzel. Orası bir köy. Neydi köyün adı ya? Gamplima mı? Öyle bir şey bir şeylerdi yani köyün adı. Çok güzel bir köydü gerçekten. Siteler falan da yapılmıştı. Villa siteleri falan da yapılmıştı. Köy gibi değil yani. Zehra'nın evi de gayet güzeldi. Yani yeniydi. Gayet güzeldi. Bizim bulunduğumuz yer de aslında birazcık mesela büyük bir cadde var. Oradan birazcık ileriye gittiğinizde büyük bir köye çıkıyorsunuz. Her neyse. Şimdi ezan okuyacak. <laughs> Ben hemen gidip elimi falan yüzümü yıkayayım. Ondan sonra giysilerimi değiştireyim. Çünkü sabahtan beri bunlar üstünde ve terledim. Başka şeyler giyeceğim ama siz bence bu videoda yeterince bana eşlik ettiniz. Market videosunu bir sonraki videoda izleyin. Şimdi ben namaza gidiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ne yapıyorsunuz?
Burada
Ne yapıyorsunuz?
Evet, burası da.
Başka yerlere de verin su. <laughs>
Burası. Evet, orada bırak oraya onlar. Bak çok doğru oldu. Buraya ver. Burası soğuk. Hmm. Çünkü çok veriyor.
Çok mu verdi?
<laughs> Tamam mı? Yeter mi?
Yarın vermeyiz.
Orada en sona ver. Sini sini sini.
Bu çiçekler var ya, kılıç çiçekleri çok kötüydü.
Ini lagi ya nih.
Şu an kendilerine geldiler. Baya baya güzel oldular.
Ayakkabını çıkar. Olmaz kızım. Ama benim canım bir süt istiyor. Hayır, senin sütün yok ki. Ama benim sütüm var. Dur baba hayır gelecek. Tamam mı? Tamam anne. Aa, dondurma dondurma. Ama olmaz kızım. Olmaz, neredesin? Kızım gel.
Yine burada bir şey var. Burada bir tane bir gemi paraya. Sonra bir yanıyor için. Ne görmediğine. Sonra bir ay kalkıyor. Sonra yine gelmez. Görüşürüz mü? Yine burada mı görüşüyor ama gelmez. Yine sanırım bana acaba? Yine burada bir şey var. Hemen burada var. Sonra bir indirmedi var. Hemen yine burada. Bitti. Bitti.